Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Çarpanlara ayırma konusuna başlıyorum. Ortak çarpan paranteze alma diyeceğim. Ortak çarpan paranteze alma demek ortak olan sayılar, harfler bunlar varsa bunları parantez içine alacağız. Bakın bu konu çoğu konuda kullanıldığı için önemli. Özellikle ilk baştan itibaren dikkatli bir şekilde, güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Yani çarpanlara ayırma konusu bayağı önemli bir konu. Şimdi birden fazla örneğimiz bayağı var burada. Şimdi birinciyle başlayalım. A X artı B X diyor. Şimdi ortak olan harf ya da sayı bir şey var mı diye bakacağım. Baktığımda burada ikisinde de x'in ortak olduğunu görüyorum. Bakın şuna da dikkat ediyoruz artık. Ee, sayı basamakları konusunu işledik. Sayı basamakları konusunda bunu biz A X olarak iki basamak bir sayı olarak düşünüyorduk. Burada arada nokta yazmadığında ve sorunun herhangi bir kısmında A X iki basamaklıdır demediği sürece bunu biz her zaman çarpma olarak alacağız. Ona göre soruları çözeceğiz. Yani buna dikkat edelim. A X artı B X de x ortak oldu. O halde A artı B olarak kalmış oldu. Diğerine baktığımda A B kare B A kare, A B'ler ortak. O halde burada da A artı B olarak kalmış oldu. Çünkü B kare demek B çarpı B olduğu için bir tanesini alınca diğeri ortak, or, diğeri boşta kalmış oluyor doğal olarak. X kare eksi iki x y'yi gördüğümüzde x parantezini alabiliriz. Her ikisinde de x var. X eksi iki y oluyor o halde. Şimdi buraya geldim. X'ten bir tane var ortak. Y'den yine bir tane var ortak. Z'den yine bir tane var ortak. X karenin x'ini alırsam x kalır. Y karenin, y, y küpün y'sini aldığımda y kare kalır. Z'yi almıştım zaten. Eksi burada yine x, y, z'nin bir tanesini de aldığım için sadece z kalmış oluyor. Buraya baktığımda k artı birleri otomatikman zaten ortak olarak verdiği için hemen k artı bir parantezini aldığımda burada m kalır. Burada da n kalır. O halde m artı n ile k artı birin çarpımı olarak bulunmuş olur. Şimdi buraya geldiğimizde şunu bir güzel yazalım da çıkarma işlemiymiş gibi görmeyelim yanlışlıkla. Bakın burada dört var, burada altı var. iki ortak. X kareden x ortak, y, y kareden de y ortak. dördü ikiye böldüm iki. X kareyi x'e böldüm x. Ortak çarpan parantezi alma demek bölmek demek gençler. Y'yi y'ye böldüğümüzde de bir oluyor. biri yazmıyoruz. Eksi altıyı ikiye böldüm üç. X'i x'e böldüm yok. bir oluyor çünkü biri yazmıyoruz. Y kareyi y'ye böldüğümde de y olmuş oluyor. Şimdi buraya geldiğimde dikkat edersek a eksi b ve b eksi a var. B eksi a ile a eksi b'nin aynı olduğunu görüyoruz. Ama ters olduğunu görüyoruz. O halde ben şunun işaretini değiştiriyorum.
Buraya a eksi b yazıyorum. Yani eksiği dağıtmışım gibi düşünüyorum. O halde a eksi b'yi parantez olarak aldığımda da üç c kalır. Burada a eksi b'nin hepsini aldığım için boşta eksinin yanında hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Hepsini aldığımızda bir kaldığını unutmuyoruz. sıfır kalmıyor yani. Buna dikkat edin. Yanlışlıkla sıfır almayın. Şimdi diğerine geldim. A eksi b, b eksi a. Bakın burada yine b eksi a var, a eksi b var. Şimdi ben yine bunu ters çevirdiğimde önüne yine eksi gelecek. A eksi b gelecek. Şimdi ben bunu ters çevirdiğimde eksi geliyorsa doğal olarak buradaki işaretler de değişmiş olacak. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı gelmiş olacak. Tamam, bunu değiştirdim. Devam edeyim şimdi kaldığım yerden. A eksi b'ler ortak oldu o halde. A eksi b parantezini almış oldum. Burada ne kaldı? üç x artı y kalmış oldu baştan zaten. Burada da artı olduğu için y eksi x direkt kalmış oldu. Bir işlem daha yapmış olacağız burada. A eksi b ile bu sefer üç x'ten x'i çıkardım. iki x. Y ile de y'yi topladığımda iki y bulunmuş oldu. Bir daha iki parantezini almak istersek tekrar alabiliriz ama şu an gerek yok. Buraya geldim. X eksi y var. X artı y var. Y eksi iki x var. iki x eksi y var. O halde ben bunu yine eksi parantezine almayı unutmuyorum. Y eksi iki x'lerin aynı olduğunu görmek için. Hemen y eksi iki x'ler aynı olduğunu gördüm ama eksi ile eksinin çarpımında artı olduğunu unutmuyorum ki oraya yanlış bir şey yazmış olmayalım. Y eksi iki x parantezini aldım. Y eksi iki x parantezini alınca burada x eksi y zaten kalmıştı. Burada da e, artı olduğu için direkt x artı y olarak kalmış oldu. Eşittir. Burada bunlar birbirini götürdü. Burası yine y eksi iki x olarak devam etti. Bu, burası da o zaman iki x oldu. Bulunmuş olur diyoruz. Konunun ilk başı olduğu için bütün örnekleri aynı sayfaya yazdım. Ayrı ayrı yazıp uğraşmak istemedim. Şimdi x eksi y, y eksi x var. Şunu unutmuyoruz. Eksi beşin karesi ile beşin karesi aynı sayıyı verdiği için üstteki kuvvet çift ise bunları rahat bir şekilde yer değiştirebilirim. Yani ben bu y eksi x yerine x eksi y'yi yazabilirim. E burada o zaman bu x eksi y'ler ortak olmuş oldu. Burada iki x kaldı. Eksi, burada x eksi y'nin bir tanesi kaldığı için x eksi y kalmış oldu. Dağıtmadım. Sonradan daha rahat bir şekilde görelim diye. X eksi y çarpı, burası o zaman eksiyi dağıttığımda üç x artı y olarak bulunmuş olur diyoruz. Son örneğimize gelelim artık. Burada yine bunları yer değiştirmek daha basit olacak. Bunun yerine ben b eksi a'nın karesi yazabiliyorum. B eksi a'nın kübü dediği için o zaman b eksi a'nın karesi parantezini alıyorum. Burada o zaman dört a kaldı. Burada da artı iki çarpı b eksi a kalmış oldu. Eşittir.
Bunu bir yazalım. B eksi a'nın karesi. Burası b eksi a'nın karesi altı gibi görmeyin. dört a çarpı buradan eksi iki a geleceği için eksi dörtten iki a'yı çıkardım. iki a artı iki b olarak bulunmuş olur. Yine söyleyelim. İki parantezine normalde alabiliriz. Ama uzatmak istemediğimiz için almadım. B. Evet, bu soru burada bitmiş oluyor diyoruz. Şimdi diğer başlığımız gruplandırarak çarpanlara ayırma. Bu başlığımız en az iki defa ortak çarpan paranteze alma işlemidir. Şimdi bu notta verdiğimiz ifadeleri önceki örneklerde zaten söylemiştik, çözmüştük. Eğer kare varsa, yani çift kuvvet varsa yerlerini değiştirebiliyorduk. Bunda da eksi beşin karesiyle artı beşin karesi aynı sayıyı veriyordu. Ondan dolayıydı. Burada da eğer harfler yer değişirse işaret eksi oluyordu. Çünkü üçten beşi çıkardığınızda eksi iki çıkarken beşten üçü çıkardığınızda cevabın iki çıkması gerekir ama yine eksi ikiyi bulmanız lazım olduğu için önüne eksi koymayı unutmayacaksınız. Yine bir önceki örnekleri çözerken nasıl yaptıysak burada da aynılarını yapacağız şimdi. Birinci örneğe baktığımızda ilk iki harfe bakalım ilk önce, yani ilk iki işleme. İlk ikisinde A'lar ortak. O halde x artı y kaldı. Burada da B'ler ortak olduğu için B parantezini aldım. Yine x artı y'ler kaldı. X artı y'ler bu sefer ortak. X artı y parantezini aldığımda da A artı B ile çarpımı bulunmuş oldu. Aşağıya geldim. X kare artı birler hemen ortak olduğu burada görülmüş. Geriye A artı B kalır. Burada eksi beş x'ler ortak. Eksi ile beraber hepsini aldığım için sadece x kalıyor. Dikkat edelim. Burada da yine eksi ile beraber hepsini aldığım için bu sefer pardon burada a kalıyor. Burada b kalıyor ama işaret o yok. İşaret olmadığında bunun artı olduğunu unutmuyorduk. Tekrar a artı b parantezini alabiliriz. Buraya yazalım. A artı b parantezini aldığımda artık gruplandırma yapmış oldum. X kare artı bir eksi beş x olarak bulunmuş oluyor diyoruz. Şunun da A olduğunu tekrardan güzel bir şekilde yazalım. Şimdi diğer örneğe geldiğimizde ilk ikisinde ortak x küp. X küp parantezini aldığımda buranın x kare artı bir olduğunu görüyorum. Diğer ikisinde ortak yok. O zaman x kare artı biri aynen yazdım. Şimdi x kare artı birlerin ortak olduğunu gördüm. X kare artı bir parantezini aldığımda x küp artı bir ile çarpımı olduğu görünmüş oluyor. Şimdi diğer örneğe bakalım. Diğer örnekte ne diyor bana? X Y var, üç Y T var. Hemen ortak olarak e, y'lerin ortak olduğunu gördüm. Y parantezini aldığımda x eksi üç t kaldığını gördüm. Şimdi burada da ortak olarak z'lerin ama dört z'lerin ortak olduğunu gördüm. İşaretin de Şimdi buradaki işaret artı olduğu için buradaki işaretin eksi olması gerektiği için buradakinin alınması lazım. Yani eksi dört z parantezini aldım. Eksi dört z parantezini aldığımda burada sadece x, burada işareti aldığım için artık artı çıkması için eksi olduğunu görüyorum. Çünkü eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu gördüğüm için burada yine üç t'nin geldiğini gördüm. Şimdi x eksi üç t'lerin tekrardan ortak olduğunu gördüğümde de y eksi dört z ile çarpıldığını görebiliyoruz. Şimdi k eksi m var. Burada da artı b var. Ona bakalım şimdi. Ee, burada şunu hemen buraya parantez olarak alıvereyim. üç parantezini aldığımda k eksi m. E burada da k eksi m var. Şimdi k eksi m parantezini aldım. A artı b artı üç olarak bulunmuş oldu diyoruz. K üzeri beş eksi k küp. Ee, bunun zaten benzerini biraz önce burada çözmüştüm. Şunun aynısı. K küp parantezini aldım. K küp parantezini aldığımızda k'nın karesi eksi bir oldu. Bu da yine k'nın karesi eksi bir. Yine k'nın karesi eksi bir parantezini aldım. O da k küp artı bir olarak bulunmuş oluyor. Şimdi buraya geldim. Burada dikkat edersek üç a'nın işareti artı, bununki eksi. O zaman ben bunu direkt eksi parantezine alıyorum ki eksi üç a olsun. Eksi ile neyi çarparsam artı olacak. Eksi iki b olmuş oluyor. Burada da yine bunun aynısı oldu. O zaman üç a eksi iki b parantezini aldım. Burada a artı b, burada da eksi bir olarak kalmış oldu. A artı b eksi bir bulunur diyoruz. Şimdi aşağıya geldim. iki a eksi bir var. bir eksi iki a var. Hemen şunu silip bunun yerine ben bir eksi iki a'yı yazıyorum. Çünkü karede değişebiliyor demiştim. Burada da yine iki b eksi üç var. Burada iki b eksi üçün tersi olduğu için hemen bunu da silip bunun yerine iki b eksi üçü yazmış oldum. Şimdi ortaklara bakalım. Ortaklarda ne diyor bana? Ortaklarda bir eksi iki a'nın olduğunu gördüm. Üstüne de burada iki b eksi üçün olduğunu görmüş oldum. Burada bir eksi iki a'nın kendisi kaldığını gördüm. Burada da eksiyi unutmuyorum. iki b eksi üçün yani eksi iki b artı üçün olduğunu görmüş oldum. bir eksi iki a'yı yazalım. iki b eksi üçü de yazalım. Burada ne gelmiş oldu? Eksi iki a eksi iki b artı dört bulunmuş oldu. Gruplandırma ile ilgili konu anlatımı da bu kadar. Yani örneklerle anlatıyorduk tabii ki de. Şimdi örneklere geçeceğiz. İlk örnekle başlıyorum. X artı y'yi dört, z eksi y'yi eksi üç vermiş. X y artı y z eksi x z eksi z karenin sonucunu sormuş. Şimdi birincide y parantezini alarak başlayalım. Y parantezini aldım. X artı z oldu. Burada da eksi z parantezini alıyorum. X artı z oldu. Görüldüğü üzere x artı z'ler ortak. O halde x artı z parantezini alıyorum. Yanında da y eksi z kaldı. X artı z'yi bulmak için Şimdi biz bunları bir taraf tarafa yazalım. Yani alt alta. X artı y eşittir dört. Z eksi y eşittir eksi üç. Taraf tarafa topladığımda y'ler birbirini götürdü. X artı z'nin bir olduğunu gördük. Y eksi z'nin de e bunları yer değiştirdiğimde de eksi z artı y yani y eksi z olacak. Yani üç olacak. Bu da üç. O halde bir kere üçten dolayı da cevabımız üç bulunur diyoruz. Şimdi ikinci örneğe bakalım. X eksi y yedi, y eksi z bir olmak üzere x y artı xz eksi yz eksi x kareyi soruyor. Bu arada bunların cevabı, çözümünü bulurken de değer vererek de bulabiliriz. Yani mesela burada y'ye bir, x'e sekiz, y'ye bir verdiğimiz için z'de sıfır olur. Ona göre de rahat bir şekilde cevabı bulabiliriz. Çarpanlara ayırma ile çözmek istediğimiz için soruyu ayrı ayrı ortak çarpan parantezi almayı ya da gruplandırarak çözmeyi tercih ediyoruz. Şimdi bakalım. Birinci ile ikincide x parantezini alıyorum direkt. X parantezini aldığımda y artı z kaldı. İkinci ile üçüncüye bak, üçüncü ile dördüncüye baktığımda ortak yok. Dikkat edersek. Yani bu boşa çıkmış oldu. Yani direkt düz mantık gittiğimizde sonucu bulamadık. Ayrı, ardından şimdi birinci ile üçüncüye, ikinci ile de dördüncüye bakacağız. Birinci ile üçüncüye baktığımda y parantezini alabilirim. Y parantezini aldım. O halde x burada da z kaldığı için x eksi z dedim. Şimdi ikinci ile dördüncüye baktığımda da x parantezini alabilirim. X parantezini aldığımda dikkat edersek bakın artı z geliyor. Ama burada eksi z olduğu için eksi x parantezini alıyorum. Eksi x parantezini aldığımda burada x kalmış olacak. Burada da eksi x parantezini aldığımız için eksi z gelmiş olacak. Şimdi x eksi z parantezini alarak sorunun çözümüne devam ediyorum. X eksi z yani gruplandırma yapmış oldum. Burada da y eksi x kalmış oldu. Şimdi baktım x eksi z var mı soruda? X eksi z yok dikkat edersek. O zaman bunları biz taraf tarafa bir yazalım. X eksi y yediymiş. Y eksi z'miz birmiş. Taraf tarafa topladığımda y'ler götürür. O halde x eksi z'nin sekiz çıktığını görebilirim. Y eksi x var mı? Burada dikkat edersek y eksi x değil de x eksi y verilmiş. O halde bunları yer değiştirdiğimde y eksi x'in de eksi yedi olduğunu görebilirim. Bu da eksi yediymiş. sekiz kere eksi yediden de eksi elli altı olarak cevap bulunur diyoruz.
İki kare farkı diyoruz. Formüllere başlıyorum artık. X kare eksi y kare. X kare eksi y kare demek x eksi y çarpı x artı y demektir. Sadece x olarak düşünmüyoruz. Mesela a kare eksi b kare de olabilirdi. O da a eksi b çarpı a artı b'dir. Yani harflere takılı kalmıyoruz çarpanlara ayırma konusunda. X eksi y dediğimizde bakın x bir sayının karesi değilmiş gibi görünüyor ama bunu biz kök x'in karesi olduğunu unutmayacağız. Yani çarpanlara ayırma konusunda köklü sayılar ve üslü sayılar karşımıza çokça geleceği için o iki konuyu da çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Yine o konunun konu anlatımlarını da dinleyebilirsiniz. X eksi y'yi de kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y olarak yazabiliyoruz. X kare eksi bir, bir birin karesi olduğu için x eksi bir çarpı x artı bir olarak yazılmış oluyor. X kare eksi bir bölü x kare, x kare eksi bir bölü x kare de şimdi x kare zaten x'in karesi, bir bölü x kareyi de bir bölü x'in karesi olarak gördüğümüz için de x eksi bir bölü x ile x artı bir bölü x'in çarpımı olarak yazabiliyoruz. X eksi biri de şu x eksi y ile aynı mantık, x kök x'in karesi olduğu için kök x eksi bir, birin karesi olduğu için eksi bir kök x artı bir olarak yazabiliyoruz. En son olarak da x üzeri dört eksi bir karşımıza gelebiliyor. X üzeri dördü x karenin karesi olarak düşündüğümüz için x kare eksi bir çarpı x kare artı bir olarak yazıyoruz. X kare eksi biri de şuradakinden dolayı x eksi bir çarpı x artı bir olarak da yazdığımızda x kare artı bir çarpı x eksi bir çarpı x artı bir olarak bulunmuş olur diyoruz. Üçüncü örnekte devam ediyorum. X, y pozitif tam sayıymış. X kare eksi y kare yirmi üç ise x çarpı y nedir? X kare eksi y kareyi hemen yazalım. X eksi y çarpı x artı y diye. X eksi y çarpı x artı y eşittir yirmi üç. yirmi üç sayısı asal sayı olduğu için yirmi üçün çarpanları bire yirmi üçtür. O halde bir kere yirmi üç alacağız. Burada dikkat ediyoruz. Bakın x eksi y'yi bir aldım. X artı y'yi yirmi üç. Tersini de alabilir miydim? Normalde alabilirdim. Ama pozitif tam sayı dediği için almıyorum. Pozitif tam sayı olduğunda iki sayının farkı yirmi üç iken toplamın biri olamaz. Yani bu pozitif tam sayıyı boşa vermemişler bize yani. Şimdi bunları alt alta yazıp normal taraf tarafa toplayalım. X artı y yirmi üç, x eksi y bir. Taraf tarafa topladığımda y'ler birbirini götürdü. iki x eşittir yirmi dört, x eşittir on iki bulunmuş oldu. Geldim burada yerine yazdım on ikiyi. on iki artı y yirmi üç olduğu için y de on bir çıktı. Bana x çarpı y'yi sormuş. on iki çarpı on biri, o da yüz otuz iki olarak bulunur diyoruz.
Dördüncü örneğe bakalım. A çarpı B kare artı C kare ile C B çarpı bir artı A karenin sonucunu sormuş. Şimdi burada dikkat edersek ortak çarpan parantezi alma olmadığı için dağılma özelliğiyle başlayacağım sorunun çözümüne. A ile B kareyi çarptım. A B kare. Artı A ile C kareyi çarptım. A C kare. Eksi C B. C B ile biri çarptığımda diğerini de çarptığımda C B A kare çıkıyor. Hemen direkt düz mantık gidebiliyorsunuz bazen. Yani şu ikisinden yine ortak alıp aynısını bulabiliyorsunuz. Dikkat ediyoruz. Yani düz mantık gitmeyeceğiz. Burada birinci ile üçüncüyü düşüneceğim. Sonra ikinci ile dördüncüyü. Bu da tutmazsa birinci ile dördüncüyü, ikinci ile üçüncüyü düşüneceğiz. Yani soruyu çözerken hepsini uygulamamız gerekebilecek. A B kare ile C B arasındaki ortağa baktığımızda B parantezini alabilirim. O halde A B eksi C kalmış oluyor. Bu ikisinde. Şu ikisine baktığımızda A C'lerin ortak olduğunu gördüm. Eksi A C parantezini aldığımda burada sadece C kalıyor. Burada eksi A C parantezini aldığımda da A B kalmış oluyor. Yani A B eksi C kalmış oluyor. Niye eksi parantezini aldım? Yine A C parantezini alsaydım C'nin önündeki artı olacaktı ama burası eksi olduğu için bir tane daha fazla işlem yapmak zorunda kalacaktım. Gerek yok. Yani direkt eksi parantezini alarak tek hamlede soruyu çözmüş oluyoruz. Şimdi devam edelim. A B eksi C'lerin ortak olduğunu gördüm. O halde A B eksi C çarpı B eksi A C gelmiş oluyor. Burada başka bir ortak var mı? Görüldüğü üzere başka bir ortak yok. A B eksi C ile B eksi A C birbirinden farklı. Bu iki kare farkı ile alakalı değil de ortak çarpan parantezi alma ve gruplandırma ile ilgili soru tipiydi. Bu soru burada bitmiş oluyor. Çünkü işlemin sonucu nedir? Budur.